Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Pizzamız hazır. Açıp böyle süsledim. Salam, biber, kaşar peyniri ve pizzanın sosu böyle güzelce bol malzemeli hazırlandı. İsteğe göre siz mısır ekleyebilirsiniz. Zeytin ekleyebilirsiniz. Biz zeytin sevmiyoruz. O yüzden böyle sade, orta sade pizza istedim. Ortalama 3 kişi rahatlıkla yiyip doyabileceği güzel bir pizza. Şimdi pizzamızı fırına koyuyorum. Ortalama 15-20 dakikada pişecek. Birazdan sizlere pişince son halini göstereceğim.